Herkese selamün aleyküm kardeşlerim, bugün beklediğiniz hata videosu geldi. Kardeşlerim inanın yani çok emek veriyorum sırf siz de hile yapabilirsiniz diye, siz de yalnız bırakmayın, abone olup bildirimleri açın, yani bir butona basmak çok zor olmamalı, emeğe saygı kardeşlerim. Şimdi videoya geçelim. Kardeşlerim her şeyi sildim, şu an bende hile yok, gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Ne yaptığımı anlamayan kardeşlerime diyorum hile kurulum videosunu izleyin, bazı hatalar çıkmış, o hataların çözüm videosudur. Geçen videoda anlattığım gibi o ortadaki ikona basıyoruz. En üsttekine basıyoruz ve benim seçtiğim uygulamaları seçiyoruz. Game Guardian, Google Play Hizmetleri, Play Store'yi ve PES'i seçiyoruz. Install diyoruz. Virtual'e basıyoruz. Bunları geçen videoda anlattığım için hızlı geçiyorum. Desteği unutmayın kardeşlerim. Done diyoruz. Ve indirildi. Şimdi Game Guardian'ı kuruyorum. Bunun kuruluşunu geçen videoda anlattığım için hızlı geçiyorum. Ve ekran geldi, tamam diyoruz. Yoksay diyoruz. Hayır diyoruz. Doğrulamaya basıp ardından başlata basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi Game Guardian yüzen parçacığı geldi. Bazı kardeşlerimin mesela yüzen parçacığı gelmemiş, bu yüzden yaptığım şeyi yapın. Öncelikle uygulamadan çıkın. Şimdi VirtualXposed'ın uygulama bilgisine girin. Siz bunu ayarlar kısmından da uygulamayı aratıp uygulama bilgisine girebilirsiniz. Uygulama bilgisine girdiğinizde orada diğer uygulamalar üzerinden göster ikonu bulunuyor, onu görürsünüz. Onu aktifleştirin, ben de aktif gördüğünüz gibi. Bunu yaptıktan sonra buradan çıkın ve VirtualXposed'a geri dönüyoruz. Yüzen parçacığa bastığınızda gördüğünüz gibi PES yok. PES gelmesi için oyuna basın. Açılıyor. Yüzen parçacığa basıyoruz ve PES geldi gördüğünüz gibi. PES'e bastık. Şimdi çarpıya bastık, oyuna girelim. Başlatalım. Devam ete bastık. İndiriyor. Kardeşlerim şimdi uygulamadan atacak.
Ve attı. Şimdi tekrardan oyuna giriyoruz. Burada bazı ayarları açmanızı istiyor, sekmeyi kapatın ve tekrardan oyuna girin. Ama isteyen yine bunları seçer, herhangi bir sıkıntı olmaz. Ben yapmadım mesela. Oyuna basıyoruz ve Google Play giriş yapmadınız diyor, ok diyoruz. Üzerine yaza basıyoruz. Ve buradan artık oyuna girin yapıp hilenizi yapabilirsiniz. Burayı siz halledersiniz, buradan sonrası artık hile yapabilirsiniz, size bırakıyorum kardeşlerim. Sırada uygulama açamıyorum, siyah ekran çıkıyor şikayetinin çözümünü göstereceğim. Uygulamadan çıkıyorum. İnşallah buraya kadar gelmişsinizdir. Hazır buraya kadar gelmişken abone olun bir zahmet. Bu abone olduktan sonra PES'e basıyoruz. Ve siyah ekran çıkıyor, oyuna giriş yapamıyorsunuz. Kardeşlerim bunu çözümü çok basit, yüzen parçacığa basın. En üstte böyle 3 tane çizgi diye bir ikon var, ona basın, gördüğünüz gibi elimle işaret ediyorum. Orada yazıyor oyunu sonlandır diye. Ona basıyoruz. Oyunu yeniden başlata bastık. Ve gördüğünüz gibi kardeşlerim oyun yeniden açıldı. Buradan sonrası artık oyunu kurup hileyi gönül rahatlığıyla yapabilirsin. Oyunu başlatalım yine bakalım ne olacak. Kardeşlerim oyunu başlarken yine Google Play'e giriş yapmadınız derse yaptığım şeyi yine yapın, bir daha Google Play hatası vermez. Ve buradan sonrasını siz kurarsınız. Şimdi script'i açamayan kardeşlerim vardı, onu da göstereyim. Yüzen parçacığa basalım. Kardeşlerim en sağda üçgen butonuna basıyoruz. Elimle işaret ediyorum kardeşlerim. Ve orada bakın 3 nokta var, elimle işaret ediyorum, ona basın. Bastık, orada download'ı bulun. Bakın kardeşim bulduk, elimle işaret ediyorum, sizde de onu bulun ve tıklayın. Tıkladık. Aşağı çektik. Ve diğer videoda linkini verdiğim script yeşil renkli, ona basıyoruz. Elimle işaretledim. Bastık. Çalıştır diyoruz. Yine yüzen parçacığa basıyoruz. Tamam dedik. Yine o üçgene basıyoruz ve çalıştır diyoruz. Devam et dedik. Script'e bas diyoruz ve scriptimiz de hazır. Ve gördüğünüz gibi bu da tamam. Şimdi bazı kardeşlerim script'i indirememiş, onu da indirelim. Çıkış diyoruz.
Oyunu sonlandıralım. Çıkış diyelim. Ah be kardeşlerim, şu abone sayısını yükseltelim Allah aşkına. Beni de mutlu edin, Allah da sizi mutlu etsin. Şimdi açıklama kısmına giriyoruz ve script'i indiriyoruz. Ben geçen videoda 64 biti indirdim, şimdi 32 biti indireceğim. Tıkladık, tarayıcıya yönlendirdi. Devam ete bastık. 5 saniye bekliyoruz. Başka hangi yerlerde hata veriyor yorumlarda belirtirsiniz. Linke bastık. Ardından geri tuşuna basıyoruz, sonra yine linke basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi dosya geldi. Elimle işaretliyorum, onu indirin. 32 bit olanlar izlesin. Video bu kadardı. Like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.